Evet arkadaşlar, bugün yeni bir seriye başlayacağız. O serimizde tuzaklar falan anlatacağız. Öyle. Bir başlayalım yapımına. Böyle kazıyoruz. Fark etmiyor ne kadar büyük olursa. Ama ben böyle kazmayı tercih ediyorum. Bir dakika. Şöyle yapalım. Böyle. Böyle yapıyoruz. İçinde kazın. Sonra bilgisayar biraz kasıyor ya da fazla kasıyor. Buraları böyle yapıyoruz. Sonra böyle. Sonra yapışkan ya da yapışkansız olanlardan bir dakika. Ben yapışkansız piston yapacağım. Şu kenarlara gerek yok kazmaya. Hop. Kenarları kazmaya hiç gerek yok. Orayı kapıyorum o yüzden. Yapışkanlı ya da yapışkansız pistonu alıyoruz. Bir dakika. Ben yapışkansız piston yapacağım. Yani zaten fark etmiyor. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ben yapışkansız pistonumuzu böyle diziyoruz. Ya alışamadı fareye. Faremiz bozuldu. Yeni aldık. Klavye zaten şeydi. O yüzden bayağı önce almıştık. Buradan buraları böyle diziyoruz. Of, kasıyor bilgisayar. Tuzağımız hazır şimdi. Geliyor bir hayvan, zombi. Geliyor, buralardan kurtulamıyor. Bastıklarında kenarları pistona şey yaparak bunları buradan kurtarıyor. Gördüğünüz gibi bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videolarda.